Hoş geldiniz arkadaşlar. Yine değişik güzel bir katlanır bisiklet modelimiz var Geotech'e ait. yirmi altı inçlik bir model ve yirmi yedi vitesten oluşan bir bisiklet. Bu bisiklet yirmi ikinci yıl özel serisi. Hemen altını çizeceğim öncelikle. Şu anda satılan Geotech'in yirmi altı inçlik bisikletle uzaktan yakından alakası yok. Yani şöyle söyleyeyim, bu çok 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 daha üst seviye bir model. Benim de listemdeydi zaten, çok uzunca bir süredir de arıyordum. Evet, hemen hızlıca başlayalım tanıtımımıza. Neler varmış bakalım teknik özelliklerinde. Şimdi gördüğünüz gibi ilk özelliğimiz standart katlanırlarda olmayan, şuradan e, öndeki amortisörlü maşamızı kilitleyebilir ya da açabiliriz. Bu genelde M T B'lerde, üst seviye M T B'lerde kullanılan güzel bir özellik. Onun haricinde gördüğünüz gibi Shimano marka e, güzel bir hidrolik frenimiz var. Onun haricinde kelebek vitesimiz var. Yine Shimano Altus marka. dokuz tane burada var. üç tane burada var. Yani dokuz çarpı üç yirmi yedi vites şeklinde bisikletimiz. Gördüğünüz gibi maşamız Suntour marka, gayet güzel, kaliteli, güzel bir maşa. Hem kilosu olarak hem sertliği ayarlanabiliyor kilo olarak şuradan gördüğünüz gibi. Hem de kilitlenebiliyor, yani amortisörsüz ya da amortisörlü şekilde kullanabiliyoruz. Evet, bakalım başka neyimiz var. Mesela Maxxis marka güzel kaliteli bir M T B dağ lastiğimiz var. Boyutu yirmi altı çarpı bir doksan beş. Benim de gerçekten beğendiğim kaliteli bir lastik. Jantlar gördüğünüz gibi sanırım Fransa'da üretilmiş herhalde. Öyle bir şeyler yazıyor burada. Ee, yine alüminyum double, gerçekten taşıma kapasitesi yüksek. Güzel hafif bir jant. Onun haricinde gördüğünüz gibi Joytech marka rulmanlı jant göbeğimiz var. Evet, devam ediyoruz. Başka nelerimiz var? Alüminyum bir kadromuz var. Kaliteli bir orta katlama mekanizmamız. Şu şekilde. Gerçekten çok hoşuma giden özelliklerden bir tanesi şu Velo marka sele oldu. Bu sele gerçekten deri ve konforlu, yani gerçekten uzun yollara çıkabileceğiniz kadar kaliteli bir sele. Ve şu anki güncel satış fiyatı altı yüz yedi yüz T L civarındaydı en son baktığımda. Evet, bakalım. Ayna kolumuz var üçlü. Yine alüminyum bir ayna kol. Ayna kolun özellikle en küçüğü yanlış hatırlamıyorsam yirmi iki idi. Bu da şu demek oluyor. Yokuşlarda inanılmaz güzel bir performans gösteriyor. Bakın gördüğünüz gibi küçücük şurada bir yaprağımız var. Ee, bu da yokuş performansını inanılmaz güzel yapmış bisikletin. Yine Shimano Altus tercih edilmiş ön aktarıcı. İşte alüminyum pedallarımız var. M T B pedallar. Yine Shimano Altus marka arka aktarıcımız var. on bir otuz iki arka rublemiz var. Hemen şöyle çevirelim. Diğer yüzünde nelerimiz varmış bisikletin. Evet, gördüğünüz gibi yine Joy marka şurada Q R mandalımız var. Yani anahtar olmadan lastiğimizi takıp çıkartmaya yarıyor. Gördüğünüz gibi şuradakilerin tamamı Shimano hidrolik frenimizin. Evet, bakalım başka, işte klasik bir tane park sehpamız var. Onun haricinde şu orta göbek dediğimiz kısım da arkadaşlar rulmanlı. Bu da yine güzel olmuş. Güzel bir özellik olmuş. Bisiklete akıcılık ve hız katmış. Gördüğünüz gibi yine arka tarafta da Shimano Evet arkadaşlar. Bisiklet kabaca bu. Ben gerçekten bisikleti beğendim. Bugün bir hayli sürme imkanı buldum. Ee, yolda inanılmaz hızlı gidiyor. Yokuş performansı inanılmaz iyi. Ama dediğim gibi tekrar altını çiziyorum. Bu özel bir seri. Şu anda satılan Geotech'in yirmi yirmi altılıklarıyla kıyaslanamayacak kadar iyi bir model olmuş. İşte ne bileyim yirmi yedi vites olması, hidrolik fren olması, işte maşanın gidondan kilitlenebilir olması gibi birçok hani artı özellikleri olmuş. Yani şöyle söyleyeyim, bunu bir yere koyacak olursak, e, daha onun hatırlarsanız bir tane yirmi altılığını incelemiştik. Bence ondan daha iyi olmuş diye düşünmekteyim. E, çünkü onda yirmi yedi vites yoktu ve bazı eksi özellikleri vardı buna göre. Bisikleti ben beğendim. E, yani bayağı da bugün bir zorladım, hatta böyle bir denedim bakalım, e, bir esneme vesaire yapacak mı diye, ama bana mısın demedi. Yani gerçekten Geotech yapmış diyebiliriz arkadaşlar. Evet, bisikletle ilgili benim aktaracaklarım bunlar. Sadece son bir şöyle katlamayı göstereyim size. Daha sonra videomuzu tamamlayalım. Zaten katlamak bunu birkaç saniye sürüyor arkadaşlar. Şurada bakın bir katlama mekanizması var. Açtım. Gördüğünüz gibi katlandı. Geri hemencecik açıp kullanıma hazır hale getirdim. Toplamda bir beş altı saniye sürüyor bu işlem. Evet, benden bu kadar arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, keyifli seyirler.